Merhaba sevgili gençler. TYT Biyoloji çalışmamızda bugün sizlerle otozomal soy ağaçları konusuna dair sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Soy ağacında otozomal çekinik bir hastalık olan fenilketonüri bireyler koyu renkle gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bireylerle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diye bize sorulmuş. Soy ağacımıza bakalım. Soy ağacımıza baktığımızda fenilketonüri bireyler koyu renkle gösterilmiştir denilmiş. Biz biliyoruz ki fenilketonüri otozomal çekinik karakterle taşınan bir hastalık. Hemen taralı olan bireyleri çekinik olarak genotiplerini yazalım. Burada bu bireye baktığımızda çekinik olan bu hastalık geninin her birinin birinin anneden diğerinin babadan geldiğini biliyoruz. Ancak bir numaralı birey olan ve baba olan kişilerde taralı alan olarak gösterilmediği için baskın yani sağlıklı bir genin bulunduğunu tahmin edebiliyoruz. Buraya baktığımızda 3 numaralı bireyin taranmadığına göre ya büyük A büyük A şeklinde baskın homozigot veya büyük A küçük a şeklinde heterozigot baskın olabileceğini bulalım. Geldiğimizde 4 numaralı bireyde yine bakın anneden gelebilecek olan bir çekinik gen, ancak babada taralı bir durum görülmediği için babanın ne olduğunu tahmin edebiliyoruz. Heterozigot baskın genotipli olduğunu tahmin edebiliyoruz. Yine 4 numaralı bireyin de heterozigot baskın olduğunu bulabiliyoruz. 5 numaralı bireye baktığımızda ise yine mutlaka çekinik bir gen bulunduracaktır. Taralı olmadığı için de heterozigot baskın olduğunu bulabiliriz. Şimdi öncüllere baktığımızda bir heterozigot genotiplidir. Evet, büyük A küçük a şeklinde bulduk. Heterozigottur, doğru. 2 ve 4 homozigot olamaz denilmiş. 2 numaralı bireyin heterozigot olduğunu, 4'ün de yine heterozigot olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 2 numaralı öncül de doğru oldu. 1 ile 3 kesinlikle aynı genotiptedir denilmiş. 1'in heterozigot olduğunu, 3'ün ise homozigot veya heterozigot baskın olabileceğini bulmuştuk. Dolayısıyla kesinlikle aynıdır diyemeyiz. 5 çekinik aleli babasından almıştır. 5'e baktığımızda babanın sağlıklı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla anneden çekinik geni almış ancak babadan baskın geni almıştır. Dolayısıyla 4. öncülde yanlış oldu. Hangileri yanlıştır dediği için 3 ve 4. öncüllerin yer aldığı D seçeneği doğru cevabımızdır. Sıradaki sorumuz gelsin.
Aşağıdaki soy ağacında insanda otozomal baskın bir özelliğin kalıtımı verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Soy ağacımızı hemen çizelim. Soy ağacımıza bakalım. Bize otozomal baskın bir özelliğin kalıtımı verilmiş denilmiş. Demek ki taralı olan bireylerin baskın alel taşıdığını, taralı olmayan bireylerin ise çekinik homozigot alel bulundurduğunu biliyoruz. Öncelikle taralı olmayan bireyleri hemen yazalım. Şimdi buraya baktığımızda kız çocuğumuzda 2 adet çekinik alel bulunmakta. Bir tanesi anneden, diğeri babadan gelmiştir. Ancak babanın taralı olduğunu gördüğüme göre, otozomal baskın bir özelliğin kalıtımı verildiğine göre baskın alel bulundurmak durumundadır. Diğer her iki erkek çocuğa da baktığımızda bakın yine çekinik geni anneden, baskın aleli babadan alacaktır. Babanın eşine baktığımızda burada çekinik genotipli olduğunu görüyoruz. Çocuklarda yine çekinik aleller homozigot durumda. Erkek çocuğa baktığımızda ise mutlaka bir adet çekinik alel ve taralı olduğu için baskın alel bulundurmak zorunda diyoruz. Öncüllerimize bakalım. Özelliğe sahip tüm bireyler heterozigottur denilmiş. Baktığımızda taralı olan bireylerin hepsinin heterozigot durumda olduğunu görüyoruz. Birinci öncül doğrudur. Daha sonraki kuşaklarda dişi bireylerde ortaya çıkma ihtimali yoktur denilmiş. Buraya baktığımızda daha sonraki kuşaklarda bakın baskın gen gittiğinde dişi bireylerde özellik ortaya çıkabilir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz hatalı oldu. Özelliği göstermeyen bireylerin genotipi homozigottur. Özelliği göstermeyen bireyler homozigot çekinik alellerle ifade edilmektedir. Dolayısıyla homozigottur. Doğru. Dolayısıyla cevabımız birinci ve üçüncü öncülün yer aldığı D seçeneği olmalıdır. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Bir aileye ait 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı bireylerin kan grubu fenotipleri aşağıdaki soy ağacında verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bireylerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Soy ağacımızı çizelim. Soy ağacındaki genotiplerimizi yazmaya başlayalım. 1 numaralı bireye baktığımızda ARH pozitif, 2 numaralı bireyde ise BRH pozitif olarak verilmiş. Ancak bakın çocuklara baktığımızda 0RH negatif bir birey görüyoruz. Burada 0RH negatif genotipinin 0, 0, küçük r, küçük r şeklinde yazıldığını biliyoruz. Burada çekinik alellerin her biri anne ve babadan geleceğine göre annede ve babada küçük r alelinin ve 0 alelinin bulunduğunu biliyorum. Anne ARH pozitif olduğuna göre A0 genotipli ve RH pozitifte baskın özellikte olan büyük R alelini yazıyorum. 2 numaralı birey içinde B0 büyük R küçük r şeklinde genotiplerini belirlemiş olduk. 3 numaralı bireye baktığımızda bakın yine RH negatife baktığımda küçük r küçük r olduğunu biliyorum. B olarak ifade edilen fenotipin burada B0 olma ihtimalinin olduğunu biliyorum. BB olma ihtimali var mı? Yok, çünkü anne A0 kan grubu genotipine sahiptir. Yine 5 numaralı bireye baktığımda RH negatif olduğunu görüyorum. Küçük r küçük r olduğunu biliyorum. Annenin 0 0 küçük r küçük r olduğunu tespit edebiliyorum. Dolayısıyla 5 numaralı bireyin de B0 olduğunu burada kesinleştirmiş oluyoruz. BB olma ihtimalinin olmadığını görüyoruz. Şimdi öncüllere baktığımızda 1 A0 büyük R küçük r genotipindedir denilmiş. Doğru, bakın. Soy ağacına baktığımızda doğru olduğunu görüyoruz. 2 B0 büyük R küçük r genotipindedir. Doğru. 3 B0 küçük r küçük r genotipindedir. Doğrudur. 4 0 0 küçük r küçük r genotipindedir. Yine doğru bir ifade. 5 büyük B büyük B küçük r küçük r şeklindedir denilmiş. Ancak baktığımızda 5 numaralı bireyin B0 küçük r küçük r genotipinde olduğunu görüyorum. Hangisi yanlıştır dediği için E seçeneği cevabımızdır.